Selam. Nasılsınız? Kanalıma abone oldunuz mu? Ee, böyle her attığınız adımda bir fiyat çıkıyor. Sene kullanabilirsiniz. O süre içerisinde alınacak.
Rausholen? Ja. Ja? Wer sagt rausholen?
You have to be physically in the office.
Yes. But all the people say will say to you, remember this thing and say to
Selam. Nasılsınız? Kanalıma abone oldunuz mu? Kanalıma abone olmanız benim sayfamı büyütmem için çok önemli. Rica ediyorum. Beğenin, keyifli yorumlar yapın ve de abone olun. Şimdi biz e, ehliyet kursuna yazıldığımız için e, ilk aşamalarda ilk yardım eğitimi almak şart ve onun için ilk yardım eğitimi almaya gidiyoruz. İlk geldiğinizde ehliyetinizi altı ay kullanabiliyorsunuz. Fakat e, yerleşecekseniz gelir gelmez kursa kaydolmanızı öneririm. Çünkü burada ehliyet süreci çok uzun sürüyor. Yani o altı ayda bile tamamlanmamış olabilir. E, bundan dolayı gelir gelmez bunu hallederseniz iyi olur. Genellikle fiyatlar çok yüksek. Herkesin şikayet ettiği konu bu. E, Biz böyle bir kampanyaya falan denk geldik. Kişi başı sekiz yüz euroya kaydolduk. Genellikle kaydolunan fiyatlar bin üç yüz sanırsam bin iki yüz civarı. Bu gittiğimiz birkaç e, şeyde gördüğümüz, firmada gördüğümüz fiyatlar. Sizin bulunduğunuz farklı eyaletler varsa belki bu değişiyordur. Ayrıca bence burada buranın ehliyetini almak niye önemli? Çünkü trafik acayip akışkan ve karışık. Karışık derken neyi kastediyorum? Şimdi bisiklet yolu var. Aynı zamanda skuterların plakaları var. Skuter kullanabiliyorlar. Bununla birlikte yaya çok yaygın. Çoğu kişi yürüyerek aktivite, yani sadece bu e, şey değil, spor yapma amacıyla değil, yürümeyi de tercih ediyorlar. E, yollarda tramvay, tramvay da var. Bazı yollara girdiğinizde tramvay oluyor. Aynı zamanda e, işaretler daha farklı. Benim Amerika'dan da ehliyetim var, Türkiye'den de ehliyetim var ama bu kadar yoğun trafiğin, yani şehir hayatındaki e, yoğun trafiği ilk defa görüyorum. Yoğun dediğim farklı araçlarla kullanılan trafik anlamında. Hani sadece böyle kalabalık anlamında değil. E, bu yüzden buranın kurallarını çok yani önemsiyorum ve öğrenmek istiyorum tamamen. E, O yüzden eğitimini almak çok önemli bence. Hani biliyorum bazıları işte e, ya da belki bazı yaşlardan sonra insan bunun hali hazırda işte ehliyetim var, bu kadar uğraşacak mıyım falan diye düşünebiliyor ama kesinlikle şart. Buranın kuralları kesinlikle öğrenmesi şart. Çünkü düz yolda giderken bile misal yol çalışması oluyor. Yol çalışmasını e, normalde yoldaki işaretler hani beyaz ya yerdeki pardon. E, onlar birden sarı rengine boyanıyor çalışma olan yollarda ve farklı bir yolu takip etmeniz gerekiyor ve bu aniden değişiyor. Kesinlikle aktif takip etmeniz gerekiyor. O yüzden ben çok önemsiyorum. Hani bunun geçiştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum ve e, ne kadar çabuk öğrenilirse o kadar daha e, güvenli bir trafik yolculuğu olur diye düşünüyorum. Bakalım bugün e, eğitimde de hani ilk yardım temel eğitimi muhtemelen, ben öyle düşünüyorum. Böyle aşırı abartı farklı bir eğitim olmayacağını. E, daha yolumuz uzun bu arada. Sanırsam yani en azından bir dört ayımız daha var. E, işte e, bir tane app var. App'ten yazılı sınava çalışıyoruz. Yazılı sınava bu arada kendi dilinizle çalışabiliyorsunuz. Türkçe, İngilizce. E, sonrasında sürüş sınavı başlıyor. Ama bununla birlikte işte evrakların, bizim ehliyetlerin çevrilmesi için e, yeminli tercümana gönderdik. E, bir de belediyeye başvuru yapıyorsunuz. O başvuruda da böyle ehliyetin e, gerçekliğinin kabul edilmesi gibi bir şey. Bir onay veriyorlar yani. Bir de o kısmı da var. Öyle şimdilik sürece girdik. Adım adım devam ediyoruz. Benim gözüm alerjik olduğu için <laughs> akmaya başladı sabahları. Acayip alerjik bir gözüm var. Öyle. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Buraya dair merak ettiğiniz şeyler varsa ya da bana dair merak ettiğiniz, hayata dair merak ettiğiniz, benim bahsetmemi istediğiniz, araştırmamı istediğiniz konular varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Birazdan kursta görüşmek üzere.
In der Sekunde geschaut.
Ich habe in der Sekunde geschaut, ja.
Evet, şimdi vardık.
Ja,
Kurs yerinin açılmasını bekliyoruz.
Ja,
Bu eğitim için kişi başı elli euro ödedik.
Wo ist denn in Fra- äh, Spanien?
Bununla birlikte bu sadece bir adamın ücreti.
Irgendwie eine Stunde außerhalb von Madrid.
Çeviri için ne kadar ödemiştik aşkım?
Ersten beiden Jahre sind in dieser kleinen Burgia-Stadt und die anderen beiden Jahre
Yeminli tercüman.
Hatırlamıyorum, soruyorsun.
Wo ist
O da iki kişi için yüz euro civarıdır.
Fünf Kilometer. Politics, Philosophy, Law, Economics.
Değil mi?
altmış herhalde.
Äh, Das ist dein Vater übernehmen, oder?
Okey.
Äh,
Böyle her attığınız adımda bir fiyat çıkıyor.
Aber ich hätte eigentlich mir dann schon fast zu viel Arbeit.
<laughs> Onu diyorsunuz.
ich weiß, also du musst das auf jeden Fall auch halt. Ich keinen Bock dabei.
Burası da böyle.
Das ist wirklich.
Eğitim araç gereçleri biz buradayken hazırlanıyor. Çok komik. Hazır değiller. <laughs> Bir de spor salonu içerisinde, o ne alaka yani? Şurada insanlar spor yapıyor. Selam. Şimdi kursta ara verdik. Kahve içmeye geldik. Şöyle kurs full Almanca. Full Almanca olduğu için biraz e, zor oluyor. Şimdi e, ülkeye gelenlerin altı ay içerisinde ehliyeti yenilemesini bekleniyor. Fakat dil yaşayan bir şey. Dili insanlar yıllarca da çalışabilir. Kısa süre, bir sene süre kısa dediğim çalışabilir. Ama böyle B iki seviyesine gelmek falan gerçekten bir sene alabilecek bir süreç. Bu da çok yoğun çalışarak, eğitimi çok yoğun alarak hani ulaşılabilecek seviye. Ee, gerçekten dil yaşayan bir şey. Hani herkesin yeteneği de olmayabilir. Çok bu çok zeki bir insan olabilir ama dil öğrenmeye yeteneği olmayabilir. Bu nasıl söyleyeyim, hani içinden gelmediği için ya da çalışıp çabalamadığı için değil. Ee, o yüzden bana biraz burada bunun dayatılıyor olması saçma geliyor. Benim daha önceki eğitimlerimden, işte iş yerlerimden hem Türkçe hem İngilizce olarak e, ilk yardım eğitimlerim var zaten. Birincisi ben buraya bunları sunamıyorum. İkincisi e, bunu almak için online eğitim alamıyorum. Tamam, uygulama var deniyor, uygulama yapılsın ama uygulamayı öğretsem bile herkesin bunu uygulayacak kapasitesi yok. Ya bir panik anında ya da bir kaza anında hani bilsem bile şok geçirip unutabileceğim bir sürü şey var. Anlıyorum, hani eğitimin faydalı olduğunu düşünüyorum ama ben orada o eğitimi anlamadan gün boyunca oturup vakit geçirmenin faydalı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu sürecin göçmenler ya da işte buraya yeni gelenler için, Almancası ana dili olmayanlar için biraz daha ya uzatılması gerekiyor. Örneğin ehliyeti tamam bir sene kullanabilirsiniz. O süre içerisinde alın denmesi gerekiyor. Hani benim burada ikinci ayım. İkinci ayda böyle bir eğitimi alıp işte ehliyeti yetiştirmem eksik kalıyor. Ya eksik kalıyor çünkü bir gün boyunca bu eğitimi tamamen anlamadan orada oturup dinlemem anlamına geliyor. Aa, saçma geliyor çünkü maddi manevi bir hem vakit hem nakit olarak bir şey yapıyoruz. Dankeschön. Aa, şey yapıyoruz, ne derler, bir yatırım hem vakit hem nakit. Ee, bunun bu şekilde bence harcanıyor olması benim hoşuma gitmiyor. Alternatif şeyler üretilebilir. Almanya şu anda gerçekten işçi açığı yaşıyor. Her yerde bir sürü ilan var.
E, fakat buraya gelip bir hayat oturtmak için de pek de bir kolaylık sağlanmıyor. Hani benim istediğim kolaylık bu tarz kolaylıklar. Yani tabii ki de biz tekrar biz çalışacağız, biz üreteceğiz, biz koşturacağız, dili de öğreneceğiz ama ya bazı prosedürleri bana çok saçma geliyor. Yani yapılmış olması için yapılan kurallar gibi geliyor. Hiç efektif değil. Yani dersi Almancayı yeni öğrenen başka insanlarla tanıştık. Onlar da anlamıyor zaten. Çünkü konuşan hocanın en az konuştuğu Almanca böyle B iki, C bir seviyesinde. Hani e, bilemiyorum. Bir de burada bir sürü farklı azınlıklar yaşıyor zaten. Bence alternatif bir dil olması gerekiyor ya bu kurs için. Ama neyse, biz görevimiz, prosedür gereği bunu yapmak zorundayız. Yoksa ehliyeti alamayız. Hani bu da bir belgeyi vermemiz gerekiyor. Yapacağız tabii ki ama dediğim gibi efektif değil bence. Buradaki bir ehliyet süreci, e, sürecindeki atılan bazı adımlar, hepsi değil yine. Öyle. Şimdi affogato aldım ve biraz bir on dakika mola.
Du wirst heute lernen, was du danach machst.
Ich denke, was ist besser ist, nur rausholen.
Rausholen?
Ja.
Ja? Wer sagt rausholen? Wer sagt <laughs> Er ist bewusstlos. Ja, ich rede mit ihm, ich schreie ihn sogar schon an. Der hört mich nicht. Ja, dann würde ich anfassen. Ich schüttle an den Schultern, an den Beinen, wie auch immer. Ich gucke, ob er irgendwie reagiert. Ja, auch dort reagiert er nicht. Jetzt kann ich, wenn, wenn ich mir noch nicht sicher bin, ob er jetzt wirklich bewusstlos ist, ich kann auch eine Schmerzkontrolle machen. Wie funktioniert die?
Şimdi tekrardan bir öğle yemeği arası verildi. Biz de kursa yakın bir dönerciye geldik.
Dankeschön. Damaskus.
Damaskus restoranta geldik. Bununla birlikte kursta bir e, arkadaş biriyle tanıştık. E, birazdan kendisi de bize katılacak. Meksikalı. E, Almanya'ya yeni gelmiş kendisi de, bir ay olmuş. O da kursu o yüzden alıyor ama o da anlayamıyor tam olarak dersleri. Fakat iyi oluyor, networking oluyor. Bu da iyi bir şey. Öyle. Birazdan görüşmek üzere.
You, you can you can ask again.
Everyone. Uh, I said, yeah, can you explain again how you're taking uh, Deutsch classes?
<laughs>
How was your notebook?
No, when I when I was um, in lesson in German lessons,
Yeah,
I wrote my notes in every language that I learned. Um, some words in English and or in Spanish or Italian, Italian, and I don't know why. <laughs> But really, I don't know why.
exactly.
I mean, and when I came back to my home, I read for a study, and then uh, why in English is this?
Yeah. Mm.
Because my brain, for um, maybe my brain um, said to me, this is the easy way to learn English or Spanish, Italian, I don't know.
Yeah. Yeah.
And it's um, at the beginning it's very hard, but all my brothers, they speak very well uh, German.
Mm-hmm. Really?
Yes, and they
How long does does how long did it take for them to learn it?
Oh, wieso? Warum?
um two years, three years.
Quite, yeah, right? Because I always say language is something like lively.
Yes.
It's not like technical, okay, let me read.
No, no, no.
You know what I mean?
You need to be exposed.
Exactly.
Need to be exposed.
So when it is lively, it's not enough. To take a course is not enough.
No,
Everyone has ability to pick it up, even maybe your right, right.
no, no, no. No, you, you need to talk it and listen and talk. And but all the people say to, will say to you, remember this conversation. Es kommt. The the Deutsch the Deutsch es kommt.
Mm-hmm.
It arrives.
Yeah, yeah, right, right, right.
Don't worry, arrive. Will arrive. When I just I'm very frustrated. I I always come back to the lessons at home for the lunch.
Yeah, yeah,
And so Javier, what did you learn today?
yeah.
I don't remember <laughs> anything.
<laughs>
It will come. It will come.
It, it, it passed it passed uh, one hour,
For, for
Yeah.
and then so uh, what do you learn today? <laughs> I don't remember anything. I need to go come back to my notes.
Right, right.
And they they say me, don't worry, es kommt,
I like it. I like this phrase.
es kommt, es kommt.
It will come. Yeah.
Schritt für Schritt, uh, step by step.
Yeah. Step by step. Yeah.
You know, and, uh,
<laughs> Nice.
Yeah. Very interesting.
Solmaz şu anda bir tane biz şeyde kursta äh, ich habe erkl ich hab erklären für äh, meine Frau Fans äh, für ja dann dann äh, äh, sie hat eine Türkisch YouTube Channel.
Meksikalı bir arkadaş bulduk. Ah, <laughs> fans.
Dann biz sürücü kursunda bir tane e, rahiple tanıştık.
Mhm.
O da yeni gelmiş bizim gibi. Almanca üzerine konuşuyoruz. O da facialığından bahsediyor. Solmaz da biz yemeğe çıktık. Davet ettik. O da bizle beraber oturdu.
Mhm.
İşte böyle değişik anılar, değişik şeyler biriktirdik.
Mi amigo.
<laughs> Aha.
<laughs>
mis amigos turcos, saludos.
Well, you know, you smoke like a Turkish. It's true?
Smoke like a Turkish.
Yeah, when you smoke too much.
Uh, yes, that's true.
In Turkey, is
Turkish people, they smoke a lot. They smoke a lot, yes?
Rauchen.
Everywhere.
Really?
Yeah. It's even
The shisha. No, the
hookah. Spor salonunda kadar saçma bir bölüm var. Şöyle sözde bölmüşler. Derste şu canlı kısımda veriliyor. Yani boşa geçen bir zaman. Beşe kadar devam ettirmek için yapılan uydurma bir kurs. Yani bu kurs üç dört saat indirgenebilirdi. Ee, bir sürü ara verildi. Boş muhabbet döndü. Bizim bütün günümüzü yediler. Arkadaşlar selam. <laughs> Biz kafayı yaktık. Saat beş, altıya doğru geliyor hatta, evet. altıya doğru geliyor. Şey, kurs yeni bitti. Bu kadar gereksiz bir kurs. Gittik oturduk. Gerçekten başka bir yaptığımız yok yani. Acayip gereksizdi. Ee, siz ne düşünüyorsunuz sevgili kocam bey?
Çok güzel geçti. Yani bizim gibi her şeyi anlamayanlar için tam bir eziyet oldu. Yani anlasak da eziyet oldu çünkü sıfır uygulama, hiç uygulama bir şey yok. Bol bol konuşuyor. Sonra diyor ki siz ne düşünüyorsunuz? Sorunuz var mı? Ortaya bir teori atıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sonra bir şey daha soruyor. Sonra siz ne düşünüyorsunuz? O kadar şiştim.
<laughs>
Um, yani baştan aşağı biraz.
Kendini böyle eğlendirmeye gelmiş yani. Hakikaten kendine eğitim verdi gibi bir şey oldu.
Birincisi, eğer Bonn'da yazılacaksanız aşağıya ismini ismini bir şeyini yazarız, hatırlamıyorum. Bir Erste Hilfe kursu. Kesinlikle yazılmayın. Bir spor salonunun odasını kiralamışlar. Saçma sapan sandalyede yedi saat oturuyorsunuz. Yani tamam iki saati falan belki pause de gerisi komple oturuyorsunuz ve insan olarak bu kadar süre boş bir yerde böyle uygulamasız beklemek çok zor.
Planlaması hiç doğru değildi.
Ee, yeni bir şey öğrendiniz mi derseniz ben hayır öğrenmedim. Çünkü ben de daha önce çok ilk yardım kursu aldım. Ee, ama öğrenmek isterdim. Pek de öyle <laughs> olmadı. Ama yani şikayet ettiğimiz kısım bu yasal süreçler değil. Kişilerin inisiyatif almaması. Ee, ve ve yani para veriyorsunuz.
Bir de eğitmen kapasitesi yoktu adamın ya. Hani sanki özel bir girişim yapmış, hani şey almış, bu kursu almış gibi bir şeydi. Eğitmenlik kursunu almış, hani öyle orada kurs veriyor.
Öyle öyle zaten bir bunlar timler böyle beş altı tane var.
Hmm.
Bonn'da sürücü kurslarının çoğu Erste Hilfe'lerle böyle kendilerince anlaşmalı. Parayı Erste Hilfe kazanıyor da. Oraya yönlendiriyorlar. Biz de dedik ki oraya gidelim. Yani başka yerlerde de vardı da tarih yok diye ben mecburen buraya geldim.
Doğru, bir de o da var. Beklerseniz daha uzun tarih bekliyorsunuz.
Benim ehliyet sürem çok kısa. Kısa sürede bitecek. Totalde deneyimlediğimiz şey pek de güzel olmadı. Keşke daha güzel şeyler deneyimleseydik. E, eşim daha çok sıkıldı çünkü o hiçbir şey anlamadı. Ben yine arada belki böyle yüzde yirmi falan bir şeyler anladım.
Diğer yabancılar da anlamadı ama onlarla konuşunca.
Evet, üç, üç kişi daha vardı yabancı. Onlar da hiçbir şey anlamadı. Zaten yani
Ya böyle bir akıcı Almancayı anlamak için zaten gerçekten ülkede en az bir sene geçirmen gerekiyor. Ama kural altı ayda ehliyetini değiştirmen gerekiyor. Sonrasında araç kullanamazsın. Yani ya onun uzatılması lazım ya da alternatif mesela İngilizce ile dil verilmesi lazım ya da bizim kendi ülkemizde aldıklarımızın kabul görmesi lazım.
yok.
Hani bu kadar göçmenin artık yaşadığı, göç ettiği bir yerde alternatif yolların olması gerekiyor. Ben buna kızıyorum. Çok yani artık buradaki göç çok aşırı derecede ve bir sürü farklı milletten gelen insanlar var. Almancaları A iki B bir olsa bile bu hani anlaşılabilecek bir e, seviyede değil.
Var.
Neyse, şükür bitti. Evrağımızı aldık. Şimdi bu ayın sonunda, yani Eylül'ün sonunda belediyeye gidiyoruz. O ne için de aşkım?
Şimdi sizin e, ehliyet çevirisi, Erste Hilfe, göz kursu, duyma testi falan bunları tamamlayınca o evrakları alıyorsunuz. Bir de sürücü kursunun verdiği bir belge var. Onunla beraber belediyeye fotoğraflar dahil teslim ediyorsunuz. Belediye sizin ehliyetinizin doğru olup olmadığını, Türkiye'de gerçek olup olmadığını artık burada ehliyet alabilir onayı verecek. O da altı sekiz hafta arası sürebilir diyorlar.
Bir de bizim Türk ehliyetleri, yani yeni tip ehliyetlerde aslında çeviri var.
İnşallah o kadar sürmez. Almanca çeviri de var aslında.
Ehliyetin arkasında Almanca da var, İngilizce de var. Yani yani
Arkasında değil de altında European Union Führerschein diye yazıyor.
aynen öyle. Demek istediğim o.
Ee,
Ama buna rağmen sıfır.
neyse, Türkiye'nin Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecine burada hiç girmek istemiyorum. Hiçbir şeyle girememiş yani.
Ya yok, konu o değil zaten. Konu mesela Javier'de diyor. beş sene ben İtalya'da yaşadım. Ona rağmen hani belgeleri her şey var. Almanya'ya gelince her şey sıfırdan. Hani burası İtalya değil denmiş. Kendisinden duyduğumuz bu yani. Hani bu sadece bize karşı olan bir şey değil. Buradaki ne derler? Sistemin getirdiği bir şey. Bizden öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ehliyet süreci devam ediyor. Beğenin ve paylaşın. Merak eden buraya yaşamaya gelecekler varsa. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz eve vardık. Görüşmek üzere.